I swear to 2, 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ben çalışkan çiftçiyim sebze meyve eki 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 6. Bir, bir vagon. vaqon 1 2 vaqon 1 2 반건 1 2 3 Thank you.